Hemen Abdülkadir Bey'den başlamak istiyorum. Biraz önce dinlediniz aslında ne güzel girişimcilik hikayeleri ve öne çıkmada neler yapmaları gerektiğini söylediler. Şimdi P D A olarak siz tabii birçok eğitim veriyorsunuz. Ee, ve bunun başlangıcından da kısaca bahsedelim ve hemen neler, şöyle kısa kısa bir şeyler anlatalım mı?
Tabii.
Nasıl yükselmeleri gerektiği konusunda girişimcilik.
Tamam. Benim hikayem üniversite yıllarında başladı. Üniversitede ben Hacettepe Üniversitesi'ne girdim, İktisat bölümüne. Hacettepe'ler var herhalde. Bu iktisat bölümünü seçerken ben aslında bankacı olmak için seçmiştim. Benim çünkü dedem bankacıydı, babam bankacı, amcam bankacı, halam bankacı.
Daha devam edecek mi öyle?
Herkes bankacı.
<laughs> Öyle gidiyor.
<laughs> Dedim ki ben de iktisat okur, bankacı olurum. Bir aile dostumuz bana bir tavsiyede bulundu. Dedi ki bak sen bankacı olmak istiyorsun ama kaliteli bir bankacı olmak istiyorsan kendini geliştirmen lazım. Çok fazla kitap okuman lazım. Bunun için de bir hızlı okuma kursuna katıl dedi. Ben de onun tavsiyesine uydum, bir hızlı okuma kursuna katıldım.
Çok özür dilerim. Hızlı okuma kursunu biliyor musunuz? Evet. Peki hızlı okuma kursuna gittiniz mi? Hayır. Niye? Niyesini şimdi <laughs> gitmeniz gerektiğini söyleyeceğiz şimdi çünkü.
Kesinlikle, <laughs> kesinlikle tavsiye ediyorum ve okuma hızım benim kursun sonunda üç katına çıktı. Üç kat daha hızlı okuyup daha iyi anlamaya başladım.
Bu neyi kazandırıyor size? Daha çok zamanda daha çok şeyi öğrenmeni kazandırıyor.
Tabii vizelere çalışıyoruz, finallere çalışıyoruz, zaman sıkıntınız var. Orada ben çok ciddi avantajlar elde etmiştim. Yani bir haftalık çalışmamı çok daha kısa sürelere indirmiştim ve daha yüksek notlar elde etmeye başlamıştım.
Hı hı.
Sonra toplumumuzun da genel bir sıkıntısı olduğunu düşündüğüm e, topluluk karşısında konuşma sıkıntım vardı. Çok heyecanlanıyordum. Aşırı derecede heyecanlanıyordum.
Bu heyecan neye yol açıyordu sizde?
Yüz, yüzüm kızarıyor, insanların yüzüne bakamıyorum.
Kekeleme, ne bileyim yüzün kızarıyor.
Yani şu anda da hakikaten <laughs> gerçekten heyecanlıyım. Normalde ben seminerlere başlarken esprisine bir hikaye anlatırım. Bir tane siyasetçi varmış. Böyle bir gün konuşma yapacak mitingde, seçim dönemi gelmiş. Konuşma yapacağı zaman çok heyecanlanmış. İlk defa böyle bu kadar kalabalık bir grup karşısında konuşma yapacak. Elleri ayağı titremiş, yüzü kızarmış, kalbi çarpmış. En son ismini anons etmişler. Şu merdivenleri çıkarken öldü ölecek o seviyede gelmiş buraya. Kürsüye daha doğrusu. Demiş ki, sevgili hemşehrilerim, buraya gelmeden önce anlatacaklarımı bir Allah biliyordu, bir de ben biliyordum. Şu an sadece Allah biliyor demiş. Benim de buna benzer şeyler <laughs> başıma geldi. Çok heyecanlandığım için. Onu da yenmek adına ben bir kursa katıldım. Topluluk önünde etkili konuşma kursu. Orada hocam Muhammed Alpkent bana dört tane alıştırma anlattı. Dedi ki bak sen dedi heyecanlanıyorsun, yarın öbür gün mülakatlara gireceksin ya da sunum yapacaksın. Şu dedi dört tane alıştırmayı yap. Bu alıştırmaları yaptıktan sonra senin hayatın değişecek dedi. Çıkar çıkmaz o dört tane alıştırmayı uygulamaya başladım. Bir ay sürüyor yaklaşık bu alıştırmalar. Ve gerçekten bir kurs insan hayatını değiştirme, benimkini değiştirdi diyebilirim size.
İnşallah vakit olursa dört tane alıştırmaya çok kısa da değineceğim biraz sonra.
Hı hı.
Gerçekten arkadaşların hayatlarına etki edeceğini düşünüyorum. Biraz sonra anlatacağım o dört tane alıştırmayı her kim ki iyi bir şekilde dinler, anlar, uygular ve gider yedi kişiyi anlatırsa büyük sevaptır bu. <laughs> Onların da hayatı değişebilir. Dedi ki sonrasında onları uyguladım. Bak dedi, yarın öbür gün mezun olacaksın. Sadece üniversiteden diploma alırsan dedi, bu senin dedi işi bulman için yeterli olmayacak. Çok fazla rekabet var. Git dedi bir kulüp kur. Kişisel gelişim kulübü kur dedi bana Hacettepe'de. Ben de gittim kulübü kurdum. Ve etkinlikler düzenlemeye başladık üniversitede. Tabii salonlar doluyor taşıyor. Kişisel gelişime iki bin dört yılıydı bu anlattığım zaman. iki bin üç iki bin dört yılları.
Kişisel gelişim biz bakım olarak biliyoruz o zamanlar yüzümüze falan, değil mi?
<laughs> Yeni yeni böyle işte N L P eğitimleri, hızlı okuma, hafıza yayılıyor. Baktım üniversiteli arkadaşlar çok ciddi ilgi gösteriyor. Ben dedim ki en iyisi şirket kurayım ben. O zaman işte bu P D A şirketini kurdum. Personal Development Academy. Yurt dışından hocalar getirdik. Ee, İngilizce yapıyorduk eğitimlerimizi. O yüzden İngilizce bir isim de vermiştik.
Paraya para demedik, yurt dışından getirdik, istediğinizi verdik diyorsunuz yani, değil mi?
Evet, yani o zaman öyleydi. Türkiye'de yoktu çünkü uzmanları.
Ama artık onlara gerek yok, siz veriyorsunuz zaten bu dersleri.
Evet, evet. Şu anda biz yerli eğitimcilerle, Türk eğitimcilerle çalışıyoruz.
Peki o eğitimcilerden birine geçeyim mi ben hemen?
Tabii çok kısa, Selim, Selim Bey'e geçmeden önce şunu söyleyeceğim.
Selim Bey'e mi geçeyim? Nereye, nereye geçeyim?
O şirketi kurduk ve on yıldır yaklaşık burada faaliyet gösteriyoruz. İnanılmaz derecede zorluklar yaşadık. Yani ilk dört yıl o seminerlere çok ciddi ilgi oluyordu. Onlar ücretsiz olduğu içinmiş. <laughs> Paralı olunca gelmedi insanların çoğu. Ama devam ettik. Bugün bu mesajlar çok verilmiştir. Pes etmeyin, başaracaksınız vesaire. Onların hepsi doğru gerçekten. E, işin kilit noktalarından bir tanesi o ama ben biraz sonra tekrar söz geldiğinde onlara değinmeyeceğim artık.
Bu arada kaç yaşındasınız onu da söyleyelim.
Şu an otuz bir yaşındayım. E, iktisadı bitirdikten sonra Hacettepe'yi Ankara Üniversitesi'nde de yüksek lisans yaptım. Ankara Üniversiteliler de vardır herhalde. İnsan Kaynakları Yönetimi ve Kariyer Danışmanlığı'nda. Şu anda da doktora yapıyorum işletme alanında. Birkaç tane daha şirketimiz var. Devam ediyoruz. Yani girişimcilik adına benim hayatımı değiştiren gerçekten o dört alıştırmaydı. Yani sosyal cesaret kazanmam, iletişim kurmam vesaire.
Tamam, bir televizyoncu olarak şöyle yapacağım o zaman, az sonra diyeceğim.
Onları az sonra değiştireceğim. Evet. Evet.
E, çok teşekkür ediyorum. Hemen e, sizin şu dört, e, neydi? Dört madde miydi?
Dört adım.
Dört adımı ne kadar sürecek bu arada?
Ya maksimum yedi sekiz dakika.
yedi sekiz dakikayı da böyle hızlı okuma şeklinde hızlandırırsak onu da hemen bir alalım o zaman isterim ben.
Hı hı.
Merak ediyor musunuz?
Zaten ben anlaştım çıkmadan önce dakikalarından veriyorlar birkaç dakika bana.
Anlaştınız mı? Dakikaları aldık mı? Tamam o zaman bir sorun yok mu?
<laughs> Ya çünkü gerçekten benim hayatımı değiştiren şeyin gerçekten birçok insan çok basit şeyler belki.
Tamam. O zaman size...
Ya bu muymuş diyeceksiniz de olabilir. Biraz eğleneceğiz, güleceğiz ama eğlenin gülün diye anlatmıyorum. Vallahi yaptım hepsini. <laughs> Ve faydasını gördüğüm için anlatıyorum.
Tamam. O zaman şöyle de bir şey var.
Gerçekten çok basit ama çok etkili şeyler.
Aslında bu her e, sektörde geçerli. Yani bana staja sizin gibi arkadaşlar geliyor staj yapmak için.
E, kanala geliyorlar, gazeteye geliyorlar, televizyona geliyorlar. E, ve gerçekten ilk e, görüşme çok önemli oluyor. Her zaman çok önemli oluyor.
Evet.
Staj içinde, e, diğer bütün görüşmelerde, iletişim alanında mutlaka bu dört adımı e, önemsemeniz gerektiğini düşünüyorum ben. Sözü size bırakayım.
Evet. Teşekkürler. Şimdi e, topluluk karşısında konuşmaktan heyecan duyuyoruz. İşte mülakatlara gidiyoruz, heyecanlanıyoruz vesaire. Bunun en temeline baktığımız zaman bizi aslında çok fazla durduran şey rezil olma korkusu. Yani birisini de arayacağınız zaman işte Emre dedi ya, aramaktan çekiniyoruz. Niye ararsam işte bana bakmazsa ya yanlış bir şey söylersem rezil olursam. Konuşma yapacağım, konuşmam beğenilmezse rezil olursam vesaire. Bu korku bizi hayatta inanılmaz derecede frenliyor. Ve hiçbir korkudan, o korkunun üzerine gitmeden maalesef kurtulamıyoruz. Bu korkuyla yüzleşeceğiz, bu korkuyu üzerimizden atacağız. Şimdi bunun da dört tane adımı var. Bu adımlar zorluk derecesine göre sıralanmış adımlar. En kolayı en baştaki, en zoru da en sondaki. Yaklaşık bir ay sürüyor bunları yapması. Her hafta bir tane adımı devreye alarak yapıyorsunuz. Yani şimdi anlatacağım ilk adımı yapacaksınız. Çıktıktan sonra hemen buradan seminerler biter bitmez yapmaya başlayabilirsiniz. Bir hafta sonra onu devam ettirirken ikinci adımı, sonra üçüncü adımı, sonra dördüncü adımı alıyorsunuz. En zoru en sondaki ama bazı arkadaşlar şunu yapıyor. En zoru buymuş, en etkilisi buymuş, en etkilisi de o hakikaten. Çoğu kişi onu yapamıyor. Diye alıyor, geliyor en başta onu yapmaya çalışıyor. Eğer böyle yaparsanız başınıza geleceklerden ben sorumlu değilim, sorumluluk kabul etmiyorum. En başta bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu ilk adımımız bizim. Buradan çıkar çıkmaz yapmaya başlayacağımız çalışmanın adı selamlaşma çalışması. Selamlaşma çalışmasında ne yapacağız? Her gün hiç ama hiç tanımadığımız on kişiye selam vereceğiz. Hiçbir tanışma beklentimizin de olmadı. Yani mesela dükkana giriyorsunuz, dükkanda birisi var, merhaba, iyi günler, selamun aleyküm bakkal amca falan. Bu olur mu? Olmaz. Ne yapacaksınız? Şehrin en işlek caddelerinden bir tanesine çıkacaksınız ki İstanbul'dasınız, burada bir sürü var. Gitmeden yapmanızı tavsiye ederim. Ve karşınızdan gelen insanlardan bir tanesini gözünüze kestireceksiniz. Göz göze geleceksiniz. İçinizden üçe kadar sayacaksınız.
Sonra tacizden dolayı tutuklanacaksınız.
<laughs> Yok. Bakın. <laughs> Emin olun hiçbir şey olmuyor. Bu arada ben bu anlattığım, bakın Allah nasip etti, Türkiye'de seksen bir ilde eğitim verdim. yüz tane üniversitede ve gittiğim üniversitelerde, ilde uyguladım.
Vallahi kimse tutuklanmadı.
Yani bunu Hakkari'de de uyguladım, Edirne'de de uyguladım. Gidiyorsunuz, karşıdan gelen birini gözünüze kestiriyorsunuz, selamı veriyorsunuz. Şunu ayakta da yapıyor.
E yapın buyurun ya.
<laughs> Şöyle, şimdi karşıdan insanlar geliyorlar ya, gözünüze kestirdiniz, selam vermekten korkuyorsunuz ya siz. Ya şimdi selam vereceğim işte diyorsunuz, bir şey yaparsa insan çekiniyor.
Göz temasını kurduktan sonra çoğunlukla toplumumuzda olan şey şu.
Bir iki arkadaş alabilir miyim ben önden? Bir iki arkadaş gelebilir mi?
Evet.
Nereden gelsin?
Maksut abi orada dolanıyor, sen gel sen.
Şuradan, şurada kırmızılı bir hareket etti.
<laughs> Maksut Bey de gelebilirler.
Gelsin. Gel gel gel. Gel gel. Bir, siz devam edin.
Çoğunluk şu oluyor. Göz temasını kurduğunuz anda geliyor musunuz?
Geliyor geliyor.
Evet, hanımefendi geliyor. Evet, iki kişi geliyor. Evet, hoş geldiniz.
Göz teması kuralım.
<laughs> Hoş geldiniz.
Şimdi yürüyorlarsa siz...
Şimdi siz yürüyorsunuz. Benim isteğim şu. Siz yürürken genellikle, ben diyelim ki yürürken sizin yüzünüze bakıyorum, gözünüze bakıyorsunuz. Genelde ne yaparsınız?
Dur bir saniye.
Önünüze bakarsınız. Önüme bakarım diyor. Genelde de bu oluyor.
Duymuyoruz biz, bir dakika.
Kafayı öne eğiyorlar.
Size alın. Ne, ne yaptığınızı oraya anlatın.
Şimdi ben size söylediğim zaman diyelim ki gözünüze baka baka geliyorum, tamam mı? Ama normalde bakın bunu, bunu yaparken karşıdaki insanlardan birini gözünüze kestirin diyorum ya, gözüne kestirme lafından şunu anlayabilirsiniz.
Bir de bir erkek alabilir miyim oradan? Bir erkek arkadaş.
Yani karşıdakinin de tipine bakarsınız, bir şey yapıp yapmayacağını az buçuk kestirirsiniz.
Dikkat edin.
Özellikle bayan arkadaşlar, ben çok fazla erkeklere böyle gözlerine bakıp selam vermeleri çok tavsiye etmiyorum. Sokakta zaten bayan da çok, erkek de çok. <laughs> O yüzden yanlış bir anlaşılma olmasın diye bayan arkadaşlar bayanlara selam verebilirler. Göz teması bir kişi gerekiyordu bu arada da üç kişi çok oldu. <laughs> Evet, şimdi yürürken göz göze gelelim ve siz e, başınızı önerek, gözünüzü kaçırarak geçin.
Ama bir de erkek lazım. Orada sesim geliyor mu benim acaba?
Ben size bakıyorum, siz geçin. Genelde olan bu. Genelde yürüyorlar. <laughs> Şimdi işte bakın burada bir fark ortaya çıkıyor.
Seste.
Şimdi siz seçilmiş insanlarsınız.
Ses.
Bir gençlik otobüsü için bu hayali kuran bir insan, sabahtan beri de eğitim alıyorsunuz. Göz temasını kurduktan sonra o kişi kafayı eğdiği anda sizin farkınız ortaya çıkıyor.
Evet. Ha, süper.
O düşen başı yerden kaldırmak için ikinci bir hamlede bulunuyorsunuz. Ve merhaba, <laughs> iyi günler, selamun aleyküm selamlarından birini yapıştırıyorsunuz, geçiyorsunuz.
Yok artık.
Tabii bu ikincisini yapmayabilirsiniz. İlkini yapın. Göz temasını kurun, selamı verin. Yapalım biz şimdi mesela.
Üç kişi üstünüze geliyor.
Evet, ge- gelebilirler. Yolda yürüyen insanlar. Ben gözüme kestirdim seni.
Yürüyün üstüne.
Merhaba diyorum. Genellikle gözü kaçırmıyorsa da ne yapıyor? Merhaba diyor, geçiyor. İçinden ne düşünüyor? Ya herhalde tanıdığım bir adamdı. <laughs> Selam verdiğine göre bildik biriydi.
İçinden ne geçirirsin? Sen söyle. Bir, bir soralım, ne geçirirsin içinden?
Şimdi bizi tanıyorlar ama.
Hayır şimdi hayır, sapık mı? Gerçekten mi? Sapık gibi mi gittiniz üstüne?
Merhaba size, yani işte o dediğim şeyden dolayı.
<laughs> Bu, bu, bu arkadaşı görseydiniz selam vermezdiniz o zaman.
Ben genellikle işte yanlış anlaşılma olabilir diye erkek arkadaşlara selam. Merhaba diyorum, geçiyorum.
Tamam, peki. Öyle yapıyorsunuz.
Ve teşekkür ediyorum. Sizler yerlerinize geçebilirsiniz.
Evet.
Ve bakın şu düşüncenin oluşması bile, ya işte yanlış anlaşılır, sapıktır vesaire böyle bir ifade kullanıldı. Toplumumuzun geldiği nokta ne kadar acı olduğunu gösteriyor. Yıllar önce ben dedeme nineme gittiğim yolda, evet, <laughs> selam selam, selam verin de, desem herhalde, oğlum biz zaten herkese selam veriyoruz ki bu ne ki derlerdi. Ben şu anda bunu anlatmak ihtiyacı hissediyorum ve tepki alacağımızı düşünüyoruz.
Peki, doğru söylüyorsunuz. Birinci adım selam on, on kişi.
on adım on kişiye selam verdim. Evet, on kişi selamı verin, almazsa almasın hiç önemli değil. Siz bir duygu yaşayacaksınız. Yapamayacağını düşünen arkadaş bunu yaptığı zaman bir başarabilme duygusu yaşıyor. Özgüvenin temelinde de başarabilme duygusu vardır. Basit bir şeydir, yapınca göreceksiniz. Bu bir. İki, her gün hiç ama hiç tanımadığınız en az iki üç kişiyle iki üç dakika sohbet edin.
İkinci adım.
Sohbeti de siz başlatın. Durakta bekleyen insan var. Bankalarda, yemekhane, kantin önlerinde bekleyen arkadaşlar var. Gidin yanına, merhaba deyin, iki dakika bir şey konuşmaya çalışın. Zordur, yaptıkça açılırsınız. Çok zor olduğunu düşünen varsa da onlara tavsiyem ilk, böyle hiç tanımadım,
Çok zor olduğunu düşünen var mı? Hiç de, yok ya, zor değil. Baksanıza canavar gibi hepsi. Hepsi yapabilir bence.
bu grup maşallah.
Bence hepsi yapar.
Zor olduğunu düşünene zaten tavsiyem şu, bunu yaşlı insanlarla yapın. Çünkü yaşlı insanlar konuşmak istiyorlar. <laughs> Konuşacak kimse bulamıyorlar, buldu mu da bırakmıyorlar.
<laughs> iki üç dakika oluyor, on beş dakika.
<laughs> Oluyor on beş dakika zaten.
Peki benim tavsiyem de şu olsun. Nerelisiniz? Değil mi?
Sorabilirsiniz kesinlikle, nerelisiniz, aynı yeri tutturursanız yarım saat sürüyor.
İyi soru. Acayip tutuyor.
<laughs> İkincisi bu, her gün iki üç kişiye iki üç dakika iletişimi kendin başlatarak, yer sorun, nereli olduğunu sorun, saat sorun, bir şeyi sorun, muhabbeti başlatmaya çalışın iki üç dakika. Fazlası uzarsa da uzasın, problem değil. İkinci haftada bunu da yaptınız mı? Yaptınız. Selamlaşmayı bırakmayın ama. Şimdi üçüncü haftaya geldiğinizde üçüncü hafta yapacağınız biraz daha zorlaşıyor. Üçüncü haftadaki yapılacak çalışmanın adı cadde çalışması. Cadde çalışmasında şunu yapıyorsunuz. Şehrin işlek bir caddesine çıkıyorsunuz. Caddenin karşı tarafına doğru, caddede yürüyen insanlar var, karşı tarafa doğru bağırıyorsunuz. Ama ne diye? Orada bir tanıdığınız varmış gibi, İsmail abi olabilir. <laughs> İsmail abi diye seslendiniz. İnsan genelde şunu zannediyor.
Diyor ki yapmadan önce ben bunu çok yaşadım. Şunu zannediyor. Diyor ki şimdi ben caddede çıkacağım, karşı tarafa bağıracağım, millet de dönüp bana bakacak, manyak mısın kardeşim diyecek, rezil olacağım.
Şizofren diyecek veya yani.
Ya da öyle diyecek zannediyoruz. Bu bir korku işte, rezil olmaktan korkuyoruz, yapmıyoruz. Yaptığınızda çıkın yapın. Ha, hepiniz aynı yerde yapmayın şimdi çıkınca. <laughs> Demesinler gençlik otobüsüne gelen gençlere bir şeyler yaptılar herhalde. <laughs> Sorumluluk almayayım ben.
Hipnoz olup böyle herkese İsmail abi diyorlar.
<laughs> İsmail abi diye geziyorlar. Yapacaklar kesin, yapmayın diyorum, inadına yapacaklar. <laughs> Şimdi üç, üçüncü haftadaki o egzersizi yapmadan önce kişi gerçekten korkuyor. Yani millet dönüp bana bakacak diye ama yapın, göreceksiniz kimse dönüp de bakmıyor. Ya şunu düşünün, iki arkadaş kafede oturmuşsunuz, çay kahve içmişsiniz, arkadaşınızın cep telefonu masada kalmış, geçmiş karşıya caddenin. Akıllı insan ne yapar? Bağırır arkadaşına, seslenir. Telefonu sizde kalmış, ulaşamıyorsunuz. Siz dönüp bağırıyorsunuz diye kimse dönüp de ulan bu gerizekalı burada ne bağırıyor affedersiniz böyle bir şey der, der mi? Demez. Niye bağırıyor der mi?
Bu bizde neyi kazandıracak?
Demez.
Bu antrenmanlar bizde neyi kazandıracak?
Heh. Şimdi rezil olma korkusu, rezil olma korkusu yaşıyoruz ya. Rezil olma korkusu, bu biraz önce yapacağım zaman rezil olma durumuyla karşılaşacağımı düşünüyorum. Rezil olmadığım zaman rezil olmayla ilgili bilinçaltında, bu bilinçaltında ben özellikle beyin dili programlama üzerine on yıldır çalışıyorum.
Hmm.
Bunu yapıp olmadığınız zaman, o rezil olma duygusunu e, yaşamadığınız zaman rezil olma korkunuz ciddi bir darbe yiyor.
Aslında ön yargılarımız var bizim.
Evet, bizi durduran şey bizim kafamızdaki zincirler. O zincirleri kırmaya çalışıyoruz. Rezil olma korkumu kırmaya çalışıyorum. Üçüncü hafta bunu üç sefer uyguluyorum. Üç farklı günde. Bunu da yaptım. Dördüncü haftaya geldiğimde en zoru dördüncüsüydü. Dördüncü haftadaki alıştırmayı birçok kişi yapmadı. Ama yapan arkadaşlarım benimle beraber, ben hiç konuşamıyordum, yüzüm kızarıyordu. Buna gerçekten yemin edebilirim size. Gerçekten konuşamıyordum. Bu dördüncü alıştırmadan sonra da bayağı bir değişti. <laughs> Dördüncü haftadaki çalışmanın adı eczane çalışması. Eczaneye gidiyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle orada olmasını beklemediğiniz, kesinlikle orada bulunmayan bir şey istiyorsunuz. Bu aklarla gelen şeyler değil erkekleri. <laughs> Eczaneye gidiyorsunuz, diyorsunuz ki orijinali çalışmanın hocamın öğrettiği bana benim uyguladığım çalışma şu. Diyorsunuz ki eczacıya kandil simiti çıktı mı? Eczacı diyor ki kardeşim burası eczane, burada kandil simiti ne gezer diye bir tepki veriyor. İşte siz orada bir duygu yaşıyorsunuz arkadaşlar.
Ben demiştim ki ben dört yıl dirsek çürütmüş Hacettepe'de ben gittim bir eczaneye, burada burada kandil simiti çıktı mı diye sordum ve rezil oldum ya dedim. Bir daha dedim konuşma yapsam, heyecanlansam, rezil olsam. Bir daha gitsem işte bir yerde bir mülakatta soruları yapsam, rezil olsam. Herhalde bundan daha çok rezil olmam dedim. Rezil olma duygusunu bir tavan yaptırdım. <laughs> Sonra da hiçbiri koymadı. Bir olay anlatıp bitireyim. Bir kişi ne yapmış?
Ya var, ya var evladım derse ne olacak?
Efendim?
Ya var evladım derse ne olacak?
O daha kötü bir tepki oluyor. Bir şey anlatayım. Bir tanesi ne yapmış? Bu arada bir dükkana gidip orada bulunmayan bir şey isteme çalışması bu. Yani sizi zorlaması lazım olayın. Birisi, ben bunları anlatmıştım işte hocam da anlatıyor. Birisi şunu yapmış. Demiş ki ben demiş en iyisi bir kuyumcuya gideyim. Kuyumcuya gitmiş. Kuyumcuya gitmiş demiş ki burada kıyma var mı demiş. Kuyumcu da demiş ki kardeşim burası kuyumcu görmüyor musun ya? Burada kıyma ne gezer demiş. Adamın ifadesini aynen aktarıyorum. Diyor ki hocam diyor ben diyor kuyumcuya gittim ve burada kıyma var mı diye sordum ve rezil oldum ya. Dışarı çıktığım zaman şuramda bir şey hissettim. Bir özgüven patlaması yaşadım. Dayanamadım, coştum, içeri tekrar girdim dedim ki burada kıyma olmadığına emin misiniz? <laughs> Teşekkür ediyorum. Bu kadar da abartmamak lazım.
Doğru yerde durmak lazım.
<laughs> Kesinlikle.
Dayak yememek için diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Ben arkadaşlar gerçekten de bu uygulamayı yaptım. Hala heyecanınız varsa, bunları yaptıktan sonra hala heyecanınız varsa son olarak yapacağınız bir şey var. üç K bir E olarak özetliyoruz onu da. O da şu, üç kulhuvallah bir elham tekniği. <laughs> Onu da yapın, Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ediyoruz.